Akne tedavisinde e, malum ilaçları kullanıyoruz ama akne izleri tedavisinde birinci kural öncelikle aknenin olmamasıdır. Eğer akne varsa biz hiçbir zaman yapacağımız tedavide çok başarılı olamayız. Bu nedenle öncelikle akne tedavi edilecek, ardından izlerin tedavisine geçilmesi söz konusudur. Akne izleri özde derin izler ve daha yüzeysel izler olmak üzere ikiye ayrılırlar. Derin izler dediğimiz ice pick scar türü izler, şu bardakta olduğu gibi bunu biraz daha konik ve aşağı doğru diye düşünün. Ağzı geniş ama bir konik izde doğaldır ki bu derin izleri yüzeyden yapacağımız tedavilerle düzeltme şansımız olmaz. Bu durumda iki seçenek vardır. Ya cerrahi olarak o dokunun kesilerek punch elevasyon dediğimiz bir teknikle cerrahi olarak yukarı çıkartılması veya altın kesilerek o bölgeye bir miktar dolgu yapılarak yukarıya çıkartılmasıdır. Bunun yanında fraksiyonel lazer yöntemleriyle direkt olarak içine yapılan uygulamalarla o bölgede yeni bir doku oluşturarak dokunun daha düzleşmesine çalışılması hedeflenir. Bunun yanında daha yüzeysel olan bir tabak, tabağın derinleşmesi gibi farklı derinliklerde olabilir tabii bu. Ama böyle yüzeysel skarlarda ise tedavi teknikleri biraz daha değişir. Örneğin çok yüzeysel olanlarda kimyasal peeling veya yüzeysel lazer uygulamalarıyla, soyucu uygulamalarla o izleri tama yakın düzeltmek mümkün olabilir. Ama daha derin olanlarda fraksiyonel lazer veya fraksiyonel e, radyo frekans dediğimiz veya altın iğne tedavisi dediğimiz tekniklerle e, defalarca uygulamalar yapma kaydıyla, ki bu en az üç seanslık uygulamalardır, e, izlerde yüzde altmış ile yüzde seksen arasında düzelme hedeflenir. Bazı akne izlerinde ise her türlü tedavi seçeneğine rağmen tamamen düzeltmek mümkün olmayabilir. Burada tabii biz de e, vakalarda seçici olup kimlerde daha iyi yanıt alacaksak onları tercih ediyoruz. E, mutlaka belli bir düzelme elde edilebilir ama burada gerçekçi olmak lazım. Yani mutlak yüzde yüz düzelme diye bir şey söz konusu değil. Elde edilir düzelme en iyi ihtimalle yüzde yetmiş yüzde seksen civarındadır. Çünkü elde edilen doku daha önceki yaralanmış dokunun bir miktar daha yaralanarak yeniden daha düzgün bir yara yapılarak düzeltilmeye çalışılması işlemidir. Hiçbir zaman e, orijinal deriye dönme şansımız maalesef olmuyor.